Hayırlısıyla varacağım.
Oh! Abi bari.
800 tur sürdü ve varacağım yani.
Ay piçe bak. Attı bayağı. Ben çift zar atacağım ya. Sikerler.
Golden Mushroom ne yapıyordu? 3.
3 zar. Piçe bak ya. Zengin amına koyayım.
Harbiden. Bir boka yaramıyor ki, her seferinde şey yapıyor yüzden.
Al! Al orospu çocuğu!
Oo! Dur dur dur. Senden yıldız alırsa görürsün.
10.000 coin present. Bu ne abi?
Abi bizden para mı alacak? Oo. Abi ben bunu kazanmasam ben yıldız alamıyorum. Ha siktir, parayı direkt aldı. Abi dalga mı geçiyorsun? Ama böyle bir sikerim.
Yok oğlum, belki şimdi şu mini game'i yenersin.
Bana ne abi? Sen yukarıdan git. Yukarıdan gitsene oğlum, şey var. Chest var.
Nerede? Burada da var.
Tamam işte chest'e gitsene oğlum yukarıya.
Aa tamam. 1 0.
Aa.
Ne?
Nasıl item'ın var lan senin?
Benim item'ım varmış lan.
Aa.
Aa şey item'ım var. Koşma. Oha! Magnet kartı.
Ne bu?
Kesin boktan bir şeydir ha. Kontrollere bak abi.
Yukarı.
Aynı muhabbet ya.
Aynen. Ha şey, coin toplama. Bu şey değil, birbirimize yarışmıyoruz. Coin toplama.
Aynen.
Ben neredeyim?
Ne yapıyoruz bunları? Oha çok güzel lan. Oğlum siktirin gidin ya. Oğlum chest'i bırakma ona. Yar etme chest'i piçe. <laughs>
O bizden oğlum, bana ne? Bırakacağım. Yes! Donuzu aldık.
Aa doğru, siz kazanın ya. Sen
Aynen, ben kazanmak istiyorum abi.
yıldızın olsun.
Hepimiz kazandık ya. Tek piç 13 aldı. <laughs> Piç fakir kaldı. Abi şu anda biri bile alsam geçiyorum. Yes. Oh ver. Ver amıkı ya. Oh ya gerildim lan.
Hadi abi yine güzel.
Ağlayacağım lan. Kaldır yıldızı. Yenisi nerede? İyi, yolun üzerinde. Senin de yolun üzerinde. Aa yok, yolumuzun üzerine değil. Şeyler alacak. Onlar alacak.
Valla.
Bizim yolumuzun üzerine değil.
Aa yukarı çıkacaklar onlar.
Aynen. Ama şeyin... Okey. Ama daha gideceğim. Uzun yol.
Dene bence ya.
Yok ya. 18'im var.
Oğlum belki...
18'im var oğlum. Gitsem de alamayacağım.
Tamam olsun, belki uzak bir yere giderdin. El bitince kazanırdın paranı. Al işte ya!
Abi yavşak ya. Yavşak, bir şey demiyorum. Yani 108 olsun. Peach kazansın ama. Ha, Peach de orada değilmiş. Hadi bakalım. Abi Mario alacak şey.
Abi sikecek bizi ya. En azından 2 yıldızım var lan.
Gece oldu. Oha, ilk defa gece, sabah gece yaptık.
Ah be, çift zar atacaktım. Neden atacağım? Abi anahtarım olsaydı keşke.
Bundan sonra yok, yetişemezsin. İmkansız. 1'e 3 yine. Quicksand. Abi sikeceğim, şunu oynayalım ya. Sarılardan hiçbirini oynayamadık şu ana kadar.
Çünkü çok nadir çıkanlardan onlar oğlum.
Aynen.
Bu ne lan?
Ha, bowlingiz abi.
Biz...
Kaçacağız. Şöyle kaçacağız. Bowling şeyiz.
Peach mi atıyor bize?
Aynen. Kaç, sola kaç. Sola kaç. Sola kaç. Sola kaç.
Kaçamıyorum ki sola.
Abi. Abi.
Wario kaldı ya.
Amık. <laughs> Eridik.
Oğlum kaçamıyor lan. Garibana bak. <laughs> Çok saçma lan. <laughs> Oğlum sıçtı.
Aa, seks.
Abi!
Oh yes. Woo! Yendik.
Abi biz mi yendik?
Biz yendik.
Doğru. Oğlum nasıl saçma bir şey?
Duvardan sekti.
Oğlum nasıl saçma bir...
Kontrol edemedi gerizekalı.
Oğlum nasıl saçma bir şey?
Of, nasıl rahatladım.
Abi Wario'ya bak ya.
Vermedi. Para vermedi oğlum. Yoshi start. 1. Fuck yeah.
Ne oldu lan?
Bilmiyorum, kapı güldü bana. Abi zengin herif ya. İnşallah coin equality falan gelir. Oha. Oha. Oğlum şeyden gitti lan.
Ha.
Atladı. Yok, buradan da değil, doğru.
Ben çift zar atacağım bu el ya. Ah! Orospu çocuğu.
Ne kadar parası vardı? 21. İyi. Aa, çalacak. Şeyden çal abi. Wario'dan çal. Ha.
Aferin be oğluma.
Aferin yani. Bizden alma. Var ya hiç bak, inşallah 40 falan çalar.
O kadar sanmıyorum ya artık.
30 33'e çalacak. 24. Hep 24 çalıyor lan.
24 aldı lan. Ya amına koyayım ya.
O da iyi. Abi 100 dolar herif.
Evet abi düşününce.
Yani. Pek sikimde değil.
Ağır sikti yani. Ne alacak mı şimdi? Go.
Alamaz. İmkanı yok abi. Yanlış yolda.
Benim anahtarım yok şimdi.
Niye anahtar?
Ne bileyim, yukarı çıkardım.
Aşağı bak, aşağı git. Dümdüz aşağı çek. Ha, item kullanacağız.
Evet.
A'ya bas.
Yay!
İlk defa item kullanıyorsun galiba sen bu oyunda.
Yok.
Of.
Ya amını sikeyim ya.
Of 5. Ben tek zarda yapıyorum.
Noob.
Abi sikeceğim ya.
Ne?
Mecha Marathon ne lan?
Bilmem.
Gel şöyle yaklaşalım da mikrofondan da çok uzaklaşmayalım.
Bu ne? Abi. Aa, ben burada gidemedim ya.
Bir dakika bir dakika. Simultaneous win.
Simultaneously.
Yani böyle.
Aynı anda. Kulaklıkla dinleyenler geçmiş olsun, yapabileceğimiz bir şey yok. Ama döndür piç.
Oha, bu sefer iyi gidiyoruz. Oğlum kaybedeceğim galiba. Oğlum hadi. Oğlum düşme lan. Hadi kazanabilirsin. İyi gittik lan. Bay bay.
Gitti.
Bay bay. Aa, kazandım. Ve.
30 metre. <laughs> Azimle geçti.
<laughs>
Aa, 30 metre olmamış.
En azından rahatladım be.
Oy.
Pardon.
Yok yok, kediye baktım, kediyi ezdik diye o geri ölmüş.
O ölmüş harbiden, yatıyor yani.
Abi coin kazanamıyoruz sonra, farkında mısın şeyden? Bak senden daha fazla yaptım.
Abi <laughs> bir gelseydin o zaman ben sana...
Ağlardım. Bir de star alırdı kesin abi. Ha.
Of adam
Üçlü. Haritayı dolaşacağım diyor.
dolaşamayacak. Gariban!
<laughs> Evet.
Benden bile kötü yaptı lan.
Yazık oldu. Oha, çok yazık oldu. Çok üzüldüm.
Niye üzülüyorsun oğlum, var ya lan, hak ediyor. Al işte ya.
Oha, seni de geçti. Ha oh.
İki at abi, iki at.
Sen. İtem'ın yok. Item alacaksın.
Aynen işte o yüzden zaten yapmıştım. Şimdi hangi item seçelim?
Yok.
Item explanations diyor.
Abi şey alıyor, biliyorum, hepsini biliyorum. Şey al abi.
Hangisi?
Golden Mushroom al. En çok işine yarayan olacak.
Bu anahtar iyi işe yaramaz.
Yok yok, Golden Mushroom al.
Tamam.
Dur bakalım. Golden Mushroom. Okey. Şu.
Oha.
Tamam. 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 Tamam.
Ne?
Altta. Alt.
Bu mu?
Alt. Oha, alt. Alt orta. Kır. Zıpla.
Oğlum ne saçma bir şeymiş lan bu.
Aynen, beklemiyordum ben de. Kolaydı ya.
Sandıklısı daha güzeldi. Sonuncuyu kaçırdım biliyor musun ben?
Kolaydı da ya. Yani. Hep iki tane altın vardı zaten.
Tripül.
Her sikeceğim 4 player game'ini ya.
Daha 10. tura gelmedik.
Ne?
10. tura gelmedik daha. Ha 5 turda mı oluyordu, doğru.
Ya bu oyunda Hex'in olmaması kötü olmuş ama ya.
Evet. Bu şey. Yine aynı şey. Kadın bu.
Of çok iyi gidiyor. Hadi al şunu, al şunu. Evet!
Abi bir tane kalmıştı.
Yaptım. Çok iyi.
Ben de bir tane kalmıştı.
Oh.
Çok üzdü.
Abi hepimiz, herkes de var ya da bir tane kalmıştı.
Var. Abi zaten hep genelde çok yakın oluyor. Şey yaylar. Abi 5 tur.
Aha, duel zamanı.
İkinciyim iyi. Peach yedi. Şimdi şey gelecek, birisi gelecek. Peach birinci olacak diyecek. 10 altın verecekler.
<laughs> Aynen. No.
Wario kazanacak. Abi Wario niye altın veriyorsun? Ulan yavşak zaten öküz gibi şeyi var. Nasıl bir yavşak?
Nefret ediyorum abi, nefret ediyorum.
Nasıl bir yavşaklıktır bu?
Nefret ediyorum abi Wario'dan.
Nasıl bir AI'dır bu ya? Of.
Siktin.
Aynen base'den base'e gidiyorum. Bowser'a geleceğim. Oh. Woo!
Abi akşam olunca ne bok oldu şimdi onu anlamadım.
Hiçbir fikrim ama çok yakında.
Abi şu an biz yeniyoruz biliyorsun değil mi?
Biliyorum da şimdi Wario beni geçecek.
Vay amık ya.
Aynen böyle.
Vay göt oğlanı ya.
Hayırlısı be. İkinci, üçüncü olduk ya.
Tipe bak.
Next star. Vaş.
<laughs> Yukarıda demek.
Çok yukarıda.
Ben triples'larımı atmaya başlayayım o zaman.
Var mı? Yok.
Var. Aldım ya oğlum, Golden Mushroom aldım.
Ha. Doğru hakikaten o. Maşallah. İyi şeye denk gelmedi. Dağıtma dağıtma.
Hı?
Dağıtma oğlum, daha ilerle biraz. Çünkü hepimiz birbirimize yakınız. Sen öne geçmek için kullan. Ben pek... Aa, ne yapıyor? Neye göre şey yapıyor ki onu?
Kafasına göre abi. Random.
Hayır şeyi. Rengim değişiyor ya.
Biz kim anlamadım.
Ha şey bu. Sayma.
Neyle artıyordu lan? Aa ben kendimi şey yapmamışım. Ben sana bakıyorum oğlum. Ben nasıl bir malım ya?
Yok ya kolay.
Değiştirin lan.
15 indi lan Peach. 16.
Ben 15, ilk başta 15 gözüküyordu.
Yok 17. Bariz 17 yani.
Aynen.
<laughs> Yazık oldu lan. Piç piç kaldı yani resmen.
Piçe yazık oldu. Aynen piç kaldı harbiden.
Yazıklar olsun. Üzdü.
Adam olsun.
İyi güzel. Ben yine birinciyim. Yoshi.
Sende çünkü iki tane şey var abi.
Oğlum çok bala göte aldım o.
Harbiden ya. Arka arkaya da iki tur bile değil ya.
Havadan star aldım ya.
Bir tur arka arkaya.
Abi.
A düello. Düello.
<laughs>
Abi ve bizim şeyimiz var. Star'ımız var. Star düellosu olabilir. Shit got real. Ha bu şeydi değil mi?
Senle mi yapıyor?
O yapıyor ya. Ha gelen seçiyormuş.
Anladım. Bu ne lan? Bu sefer farklı bir şey olacak.
Büyü.
Senden erken yapıyor lan. İyi kapıştınız ha. İnsan gerilir lan.
O yani. Oha! Götüne girsin yavşak. Ay.
Bir dakika, star mı aldın?
Yok hayır. Star yapma. Oh. Donunu aldım ama. Önemli olan o. Hani şu anda şeyden daha fazla param var ya.
Aynen.
Varya'dan. O bana yeter.
Ben neredeyim bu arada?
Yukarıdasın hemen.
Gerideyim yani.
İki blok yukarıdasın.
Vay amına.
Ama şimdi sen turunu atacaksın.
Sikerim oğlum, bir kullanayım şu item'ı.
Çok erken kullanıyorsun.
Ne fark eder oğlum, ha erken ha sonra. Aynı muhabbet. Abi yine bok gibi gelecek ya.
İyi geldi. Çok iyi geldi.
Oğlum 4 3 tane.
18 geldi.
Bye bye. <laughs> Ay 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 ay. Yalnız benim param da çok lan.
Senin paran da çok, şey de çok. Sol, sol yukarı.
Nereden gideceğim?
Sol yukarı abi emin.
11 moves left mi?
Ha.
Nasıl ya? Ha benim 11 moves left. Item alayım bari. Plunder chest ne lan?
Plunder chest al. Milletten item çalıyorsun.
Ne alacağım ki abi millet?
Şeyden alırsın. Peach'ten alırsın. Elinde ne varsa. Duel bilmem ne şey. Mushroom falan vardır. Çalarsın oğlum işte ya.
Ya gereksiz.
Oğlum onun mushroom'unu alacaksın işte.
Oğlum.
15'e onun mushroom'unu alıyordun. 20'ye gittin gerizekalı golden mushroom aldın.
Çok önemli. Çok önemli. Çok önemli. Nereden gidiyordum lan?
Sol.
Vallahi sol mu?
Sol sol.
Bir dakika şöyle rotayı ilerle.
Sol abi sol. Emin.
Üf, yukarı mı çıkacağız?
Aynen.
Oğlum bu nasıl bir yol lan? Amma.
Sol işte.
Oğlum yukarıdan da gidebiliyorum.
Sol.
Ey amına koyayım.
Sol.
Sikmesinler de beni. Ya şöyle bir bonus çıksa bana.
Benim gittiğim rota ya bu. Ben yaptım bu rotayı. Az önce. Bombs Away. Bunu oynamadım galiba.
Oynamadık ya, bilmiyorum ben de bunu. Nedir bu?
Ha, bomba gelecek. Bombalardan kaç.
Çok basit.
Aynen. Öleceğiz. <laughs> Kesin.
Oha bu ne lan?
Altın bir daha kaplama yapmış kötü.
<laughs> Aynen abi. Görgüsüz piç. O siktir.
Oy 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 oy.
Bize atmıyor galiba.
Bunu çıktı.
Oğlum ben niye eziliyorum lan?
Bir iki kere de seni eziyorum.
Oğlum şunları atalım aşağı. Ya!
Aa ben gittim.
Ah! Ah!
Ben gittim.
Ya geç siktir getir be piç!
Ben gittim.
<laughs>
<laughs> Speed aldı götürdü seni. Gel karşım.
Aynen aynen, emekliye ayırıyor orada.
Gel karşım gidiyoruz.
<laughs> Oğlum piç çok yazık lan, 50 coin'i var sadece.
Hem coin olarak en geride hem de star olarak. Yıldız alsa bile dördüncü. Of.
Siktin yine ortalığı.
Abi iyi geldi ya.
Artık item sıçıyoruz ya.
Bir saniye.
Ne oldu lan?
Ha. Yok, riske değmez.
Bana mı yapacaktın?
Yo. Riske değmeyecek bir şey almıyorum.
Abi var ya göt şimdi. <laughs> Al işte ya.
Abi nasıl bir yavşaklıktır bu ya? Abi yavşaklık paçalardan akıyor.
Abi herif akıyor abi, akıyor.
Ben bir şey demiyorum.
Piç de iyi gidiyor ha. Oha yukarıdan. Vay şerefsiz. Oğlum ev... Ah siktir.
Ah siktir.
Eve warplanacak oğlum.
Abi dalga geçiyorsun. Abi dalga geçiyorsun.
Ev...
Abi aldı starı. Ne yapıyor lan? Kara büyü yapıyor kötü. Abi helal olsun.
Oğlum emeğe saygı artı rap.
Abi alkışladım pampa. Helal olsun.
Oğlum bilmiyorduk ama ya. Bilseydik biz de yapardık.
Abi ağır sikti ama. Abi hunharca.
Bilseydik biz de yapardık. <laughs> Bir blok mu var sadece?
Bir blok var. Hayır, ne atsam geliyor. Geriye gitmem lazım.
Dur ya ben bari şey basayım.
Ne?
Item.
Niye basıyorsun ki?
Götlüğüne. Oh yeah!
1 10.
Oh yeah!
Oha 20.
Güzel oldu en azından tam rakam.
Şeyi turladın lan.
Ha. Ha.
Ne para vereceksin, yukarıdan git.
Ha. Ne bileyim oğlum.
<laughs> Geldim bankaya, para yok.
Al işte ya. Harbiden bendeki bu şeylik yok yani.
Fakirlik böyle bir şey beyler.
Cenabetlik yok yani. Hexagon Heart.
Bunu az önce de vardı, bu oynamadık. Bu ne?
Sıçtık, tamam. Başla. Başla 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 başla, hiç acıma yani.
Ne yapacağız bilmiyorum. Beyaz.
Ne oluyor beyaza? Beni kabul etmedi lan. Aa, renk veriyormuş orada.
Evet. Az önce kaldırdı. O yüzden itemiyorsun.
İçsene şunu. Ya <laughs> abi bok yoluna gittim ya. Ah, kabul edin.
<laughs> Sağ. Üzerime bastı.
Kabul edin. Aa, edildi.
Kasti şey duruyorum. Tam ortada duruyorum. Zıplayacakları yerde duruyorum. Şey atmaya çalışıyorum işte.
Anladım anladım. O hızlandı. <laughs> Aferin.
Yes! <laughs>
Ben de ne olduğunu anlamadan öldüm anasını satayım.
Ben çok hızlı aşağı gitti biliyor musun? Gittim öldüm sandım.
Evet çok hızlandı. 2 tur kaldı lan.
Yes!
Oğlum şu anda kapışıyoruz. Seninle kapışıyoruz biliyorsun değil mi?
Yok ya şimdi bak bu ne olacak biliyor musun? Var ya bir iki tane böyle takır takır bulacak arka arkaya. Biz piç gibi kalacağız.
Var ya, aynen. Yapar, yapar mı yapar. 2 tur kaldı ama ya.
Yapar mı yapar yani. Şey de alacak şimdi. Peach de alacak. Ya sen de alabilirsin aslında.
Neredeyim ki ben?
Emin değilim sen alamazsın.
Ben uzaktayım. Oğlum ben geçtim bayağı piçi.
Ha doğru, sen öküz gibi attın çünkü.
Ya amına koyayım ya.
Atma ya. Sabah yaptım. Hadi iyisin.
Ne oluyor ki amına?
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir kim anlamadım. Abi korsanlık daha iyiydi yalnız.
Yok abi ya, kanser olurdum konser oynasam.
Oğlum komik olan oydu zaten.
Geriye döndük pası ya. Aldı şey.
5. 5.
Aldı. Aldı aldı.
Aldı mı?
Aa parası yok. Parası yok.
Aaaa! Za!
Fakir.
Za!
Fakir.
Za! Kardeşim!
<laughs> Şimdi parası var.
Ne?
Böyle geliyordum Bowser'a, bir 3,5'luk hissettim sende bir koku aldım.
Yok oğlum gelseydim iyi olurdu lan.
Slot car der. Bunu yapmıştık sanki.
Yine yaptık abi. 3 defa yaptık onu.
Ha şey mi? Ay, bunu sevmiyorum ben ya.
Benim hep kazandığım ya.
Ben kazanamıyorum çünkü kazanamıyorum. Hep böyle sonda spin atıyorum.
<laughs> Abi tiplere bak ya. Amına koyayım. Luigi kadar vasıfsız bir şey yok abi. Abi hep de giriş.
Abi nasıl oluyorsa nedense geriden başlıyor.
Sıçacaksınız az sonra siz.
Aynen abi, ben maksa değilim.
Wario sıçtı lan.
Peach yardırdı.
Abi spin attım ya.
Wario da yardırdı. Ve spin attım. Son turda spin attım ama.
Son tur mu?
Evet, son turda yine spin attım.
<laughs> Yine siktim.
Amına koyayım abi. Son turda yine spin. Abi abanacaksın, abanacaksın. Son turda şey yapacaksın. Son turda dikkat yiyeceksin. Ben
Oğlum hep full dikkatli gideceksin.
Abi ben full dikkate gittim. Sonda abanmadım.
Hata yapıyorsun. Son el değil mi bu?
Bir el daha var.
Emin misin?
Bilmiyorum. Emin değilim. 6. 10 istiyor. 9. O da kabul. 8 istiyor. 1. 10.
Al sana 10.
Not bad, not bad. Ha.
Neredeydi lan? Uzun yol oğlum o. Sağdan yukarıdan git.
Ona bakıyordum sana ya.
Yey, aldın.
Aldın mı? Asiktir aldım. Asiktir birinci. Oha bitti oğlum.
Helal olsun.
Şimdi Bowser'a geleceğim ama. Bir şey olacak. Abi düele geleceğim.
Ne?
Galiba düele geleceğim.
Niye?
Aynı kareye geleceğiz şeyle.
Fark etmez.
Senin yolun üzerine bu arada.
Emin misin?
Evet.
Yok, bayağı uzakta oğlum. Ben şuradayım.
Aa, yok bak işte senin yolun üzerinde. Aa, yok.
O sensin lan.
O benim. Tamam, senin yolun üzerinde. Düel olması lazım. Evet, düel.
Yay.
Ben geldim şimdi bütün şeyini alacağım. Parasını alacağım. Sikerler.
Aynen, yap şu büyüyü.
22 gold yapacağım.
Ne?
22 gold. 22'si var zaten. Bütün parasını oynuyoruz. Ne bu? Ha tamam, büyü. Z'ydi değil mi?
Soldaki sensin oğlum.
Yok, Z'yi hatırlamaya çalışıyorum. Abi yine yanlış yaptım. Siktir, yanlış yaptım.
Önemli değil çünkü o sıçtı yani.
Renge göre bakıyorum çünkü şeyden mallıyorum.
Tamam.
Renge göre bakıyorum.
Evet. Ya sıçtı o, sen kazandın.
Harfi göre değil.
<laughs> Bildiğin full yanlış yaptı gerizekalı.
Ey gerizekalı. Yemek yapamıyor sonra kaçırıldım diyor gerizekalı.
Aynen da.
Kaşar. Oh 50.
Oğlum ağzına sıçtın lan ortalığın.
Ya toparlandım lan. İyi mutlu oldum.
Amına koydun ortalığın lan. Ötesi var mı?
Önlüğüm de var burada yemek için.
Oğlum var ya, çok mu yakın?
Yok be, alakası yok.
Değil.
Ama Warp'la şimdi var ya. Ha.
Yapamaz ki, hiçbir işine yaramaz. Ters yön.
Yok, başka yerlere de götürüyordur belki Warp.
Aha ben buradayım. Yok Peach bu.
Yok sen. O Peach shit got serious dedi. Aa bak ne olacak biliyor musun? Bir şey olacak, ben yenileceğim. <laughs> Ben bu oyundan bunu anladım.
Abi. Belli olmaz bu son el çünkü.
13. Abi yok işte şeyde bir şey olacak.
Kapa bank. Hadi.
En fazla ilerleyen sensin çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Son turmuş.
Bakayım şeyimiz nerede ya?
Yok çok uzak, çok uzak, çok uzak. Alakasız. Ben burada olduğunu bilmiyordum.
Amına!
Oy gitti para. Gitti manicikler. Sen ne?
Ben mi?
Aynen sen birsin.
1-3. Sikerim.
Archie Rival.
Sikerim. Neymiş bu? Bir dakika.
Ok atacaksın. Sola sağa gidip. Biz de senden kaçacağız.
Çok iyi lan.
Aynen.
Siktim belanızı.
Vurma yavşak. Vurma amına koyayım. Var ya çekil. Var ya çekil. Sizin götünüzü sikeyim yavşaklar.
<laughs> Gel kardeşim gel. <laughs>
<laughs> Böyle yavşaklık olmaz. Ben böyle yavşaklık görmedim.
Bildiğin köşede köşede siktim abi. Tenhada siktim.
Ama öyle şey olmaz.
Tenhada sıkıştırdım.
Yazıklar olsun.
Yaz birincisin kardeşim.
Yok bak şimdi sen birinci olacaksın. Diyorum. Ya Most Coins. Luigi'ye gitti. Bak sana. Şu anda 3'sün. En fazla yol alan derse Wario'ya gitti.
Coinstar. Oğlum siktir et zaten o.
Sen birinci oldun.
Bilemeyiz.
Sen birinci oldun.
Bir dakika. Hepiniz.
Ha ben. Ben birinci oldum. Çünkü en fazla soru işareti. İlk defa yendim lan Mario Party'de.
Yeah! Oğlum ikidir sikiyoruz lan.
Evet. Peach.
Oğlum Peach'in artık hiçbir özelliği kalmadı. Bir dakika.
Wario siktirsin gitsin. Çok sinirlendirdi. Ha.
Aa şimdi şey izleyeceğiz videoyu.
Aynen. Müthiş video izliyoruz böyle sessizlik.
Büyücü Bowser'la. <laughs> Abi böyle hayalet nereden çıkar?
Bu.
Bu ne abi ya?
Bu abi çok zor.
İyi misin kardeşim? <laughs> Benim büyüm en iyi büyüdür.
Oha yok etti.
Oha kuru. Ribite.
Ribbit oldu. Gozer. Ribbit. It's you.
Ne yapacak?
Yeah!
<laughs>
Oh! Al büyüyü, al büyüyü.
Oha oha büyü. Ne yaptı lan?
Wo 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 burada işte. <laughs> Hokus pokus.
Oha halka atıyor.
Al.
Nargileden halka atar gibi atıyor valla.
Abi.
Abro kap fru abi çok kötü espriydi.
Okuyamadım bile, evet ya, baya kötüydü.
<laughs> Astık.
Ayna yaptım, ayna yaptım. Al ayna dedim.
Abi Expelliarmus'la yeniyor ya işte görüyor musun abi? Hadi ya bunu hatırlayacağım diyor. Seni kim kurtaracak? Ah canım benim.
Şimdi siz geleceksiniz arkadan. Yeah.
Yeah aynen. <laughs> Abi bak
Abi siktiğimin süpürgesini almış yine geliyor.
yine süpürgeyi takmış götüne geziyor ya.
<laughs> Yavşak.
Oğlum bonustan ne salak bir şey ya. Oyunun sonunda hiç belli olmadan kazanıp ya da kaybedebiliyorsun.
Evet evet. I am a superstar.
Abi bak şu bayı.
<laughs> Yalnız yıldızlar 4 3 2 1 diye sıralanmış.
Piçe yazık lan. Parası yok baksana. Abi 6 gold var.
Yalnız ben
Sen kazanacaktın oğlum diyorum işte. Şey olsaydı. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Belki bir tane daha oynarız ilerleyen zamanlarda.
Aynen. Şimdi
Ama şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Bay bay.
öpüyoruz.